Merhabalar efendim. T V otuz yedi ve Haber otuz yedi'den merhabalar diyorum. Herkese iyi günler diyorum. Bugün Tosya'da çok güzel kar yağıyor. Sevgili gurbetçilerimiz, bayağıdır ayrı kaldık. Size Tosya'dan kar manzarası seyrettirmek istiyorum.
Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne. Cellat boynu vursa, yar sevmem yar üstüne.
Nasılsınız sevgili dostlar? Bayağıdır görüşemiyoruz. Sizlerden özür diliyorum.
Kar yağar kar üstüne, derdim var dert üstüne.
Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor sevgili dostlar?
Cellat boynu vursa, yar sevmem yar üstüne.
Bizde yoğun geçiyor. Herkese selam ve saygılarımı gönderiyorum. Tosya'yı özleyen gurbetçilerimiz. Bu arada kaymakamlık binamız bitti. Çok güzel oldu. Tosya'ya yakışır bir şekilde oldu. Şöyle size çay boyuna doğru göstereyim. Evet. Zafer Üstünel, maşallah bereket, hayırlı yayınlarınız olsun demiş. Zafer Bey, çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, anında otuz dört kişi olduk. otuz altı olduk. Çok teşekkür ediyorum. otuz dokuz kişi olduk. Yayınıma hoş geldiniz sevgili izleyenler. kırk bir olduk. Ne güzel.
kırk dört.
kırk dört gidiyoruz. Herkese merhabalar diyorum. Sevgili izleyenler, bugün Tosya'da gerçekten çok güzel bir manzara var.
Kar yağar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Ben yarimi görmezsem şu gönlüm marazlanır. Kar yağar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Ben yarimi görmezsem şu gönlüm marazlanır.
Efendim, mesajlarınızı bekliyoruz. Sohbet edelim.
Aman ey aman ey
Şimdi biraz da büromuzdan yayın yapıyoruz. Ee, ben balkona geçip sizlere oradan Tosya'mızın öbür kısmını da, belediye kısmına doğru olan taraftan da yayın yapmak istiyorum. Evet, hep birlikte geçiyoruz.
Seni gelin getirem
Durdurmayalım. Evet, Selim Oğuz bereketli olsun inşallah demiş. Teşekkür ediyoruz Selim Bey. Nihat Cengiz hayırlı yayınlar demiş, özlemişiz demiş. Sinan Kale hayırlı sabahlar. Sitelerden selamlar demiş, kolay gelsin demiş. Sinan Bey çok teşekkür ediyoruz. Ee, evet özlediniz Nihat Bey, yani karı da özledik. Ve burası da Muharrem Hazar. Günaydın, selamlar demiş Tosya'mıza. Muharrem Bey selamlar Tosya'dan da sizlere. Gerçekten manzaramız bugün çok güzel. Öncelikle sizlerden özür diliyorum. Yayınıma bayağıdır ara vermek durumunda kaldım. Ama bundan sonra inşallah tekrar sık sık görüşeceğiz. Gülay Acar'la gezinti programıma devam edeceğim. Ali Çatakoğlu Kastamonu'dan selamlar demiş. Tosya'dan da Kastamonu'ya selamlar Ali Bey. İsa Uslu selamlar İki Telli'den. Ali Ayrı İstanbul'dan selamlar demiş. Merhabalar Ali Bey, merhabalar İsa Bey. Evet, şöyle biraz da müzik dedik. <laughs>
Çok güzel ya.
Ayhan Kartaloğlu İstanbul'dan selamlar demiş Üsküdar'dan. Ragıp Çelik, Çelik günaydın, hayırlı sabahlar, selam olsun İstanbul'dan Tosya'ya Gülay Hanım, hayırlı yayınlar demiş. Fahrettin Oruçöz, günaydın güzel Tosya'ma demiş. Ramazan Şen, iyi yayınlar Üsküdar'dan demiş. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Gurbetçilerimiz dedik şöyle Tosya hasreti gidersin. Tosya'mızı şöyle görsünler dedik. Tosya'dan bir nebze de olsun havadisler alsınlar, Tosya havasını yaşasınlar dedik efendim. Gerçekten Tosya'mız ayrı bir güzel. Veysel Coşkun, İstanbul'dan selamlar.
Derde düştüm derman aradım, derdimin dermanı yar imiş meğer.
Özlemişim Tosya'mı, hayırlı yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz Veysel Bey. Bu arada e, yazışmalar çok hızlı akıyor. Eğer okuyamadıklarım varsa lütfen kusuruma bakmayın.
Yar ararken yarden aradım, yarden ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost.
Gördüklerimi mümkün olduğunca okumaya çalışıyorum. Fazıl Koca, başarılarınızın devamını diliyorum demiş. Çok teşekkür ediyoruz Fazıl Bey. İsmail Eser, Üsküdar'dan selamlar güzel memleketime demiş.
Zormuş meğer, zormuş meğer.
Tosya'dan da Üsküdar'a selamlar efendim.
Yar ararken yarden aradım, yarden ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya
İstediğiniz parça varsa onu da çalabiliriz bu arada.
Zormuş meğer, Zormuş meğer.
<laughs> Efendim, takipçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Yayınımızı açar açmaz sayımız o kadar çoğalıyor ki Murat Bey'e teşekkür ediyorum. Kemal Ulcan İstanbul'dan selamlar demiş. Hilmi Küçük Sak- Sakarya'dan selamlar. Mustafa İmre Sakarya'dan selamlar. Sakarya'ya da Tosya'dan selamlar efendim. Evet sevgili izleyenler. O kadar güzel yağıyor ki kar. Şöyle size
Bolup yare
kar tanelerini yakalamaya çalışıyorum.
ayağına yüzüm
Evet, şöyle yaparsak sanıyorum.
O yarın sırrına gireyim dedim.
Evet.
Arifler keşfeder ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost.
Veysel Coşkun, senin can, canın sağ olsun kardeşim. Meydanı gördüm ya bana yeter demiş. Ee, çok teşekkür ediyorum Veysel Bey. Sizlerin de canı sağ olsun. Evet, gurbet zor. Ee, gerçekten sizleri çok iyi anlıyorum. Memleket hasreti bambaşka oluyor. Benim de amacım sizlere birazcık memleket hasreti gidermek. Sizler de süpersiniz. Cengiz Bey, teşekkür ediyoruz. Şöyle biraz da şu tarafa doğru ben eğileyim. Evet. Eyüp Düzgün, öncelikle hayırlı programlar diliyorum. İstanbul Esenler'den tüm...
Coşkun sel gibiydim, yoruldum gayrı.
Evet. Gitti.
Çok bulanık
O kadar hızlı geliyor ki akıyor sevgili izleyenler.
Evet, kaçtı.
Kaçtı?
Japonya'dan bir mesajımız vardı.
Japonya'dan bir mesajımız vardı ama çok hızlı akıyor efendim. Ali Ayrı, İsa Uslu, İki Telli, Ayhan Kartaloğlu, Ragıp Çelik. Evet, daha aşağıdaydı. Şurada.
Evet.
Evet, e, Eyüp Düzgün'ü tekrardan okumak istiyorum. Öncelikle hayırlı programlar diliyorum İstanbul Esenler'den. Tüm Tosyalı hemşerilerime ve Tosya Şoförler Odası Başkanı Sayın Ahmet Baş'a selamlar iletiyorum demiş. Aleyküm selam. Japonya, Tokyo'dan selamlar var. Tosya'yı çok özledik demişler. Efendim, Japonya'ya da selam olsun İsa Bey'e. Aydın Ünal yine Japonya'dan selamlar demiş. Cengiz İpek on numara demiş. <laughs> Tuncay Kaya, kolay gelsin. Çoban Avcı grubu on dokuz bereket yağıyor demiş. Umut Eyüp Patlamaz, hayırlı yayınlarınız olsun, teşekkür ederiz. Bu ani yarattığınız, bu anı yarattığınız için demiş. Ramazan Çen, Tridine Bandım türküsü. Hemen efendim Üsküdar'dan sevgiler. İstanbul'dan Kuşçular Köyümüze selamlar. Harun Çelik. Ethem Çivici, Tosya Çukurköy'ü Ethem demiş. Merhabalar Ethem Bey. Hüseyin Küçük, çok teşekkürler demiş Ankara'dan. Selamlar olsun Ankara'ya da. Erol İpek, ben de bir Tosyalı olarak Japonya'dan iyi çekimler diliyorum. Kolay gelsin demiş. Çok teşekkür ediyorum Erol Bey. Japonya'ya da selamlar olsun. Melek Kaleli, Karadeniz Ereğli'den ne güzel selamlar demiş. Melek Hanım, bizden de size selamlar. Evet, Tridine bandım geliyor. Üsküdar Ulusoy, öyle bir iç çekti ki burnumuzun direği kırıldı. Kırılmasın. İnşallah Rabbim bir gün hemen çabucak gelmenizi nasip etsin diyoruz. Ayş, Ayşe Karapek Uslu, hayırlı yayınlar, İstanbul'dan selamlar demiş. Evet, Tridine bandım geldi sevgili izleyenler.
Bu kadar mı?
Evet, Tosya'mızın meşhur şarkısı Tridine bandık.
Ben de içeriden bakacağım.
İsa Taş, Meydan Kıraathanesi'nde çay içmek vardı şimdi demiş. <laughs> İnşallah İsa Bey buyurun. İnşallah Meydan Kıraathanesi'nde de çayınızı içersiniz. Ahmet Domurcuk kolay gelsin demiş. Veysel Coşkun. Efendim buradan da saygılar gönderiyoruz sizlere.
Ya, Tosya'mız bir başka güzel sevgili izleyenler. Gerçekten yaşanacak yer. Artık büyük şehirler gitgide yaşamak çok zorlaştı. Dönün gelin memleketinize, yatırımlarınızı buraya yapın. El ele verdiğimiz zaman Tosya'nın yapamayacağı hiçbir şey yok sevgili izleyenler.
Selviye benzettim yarın boyunu, amanın uyandım, amanın amanın uyandım. Tiridine tiridine bandım, bedava mı sandım, para verdim aldım. Tiridine tiridine
Selahattin Taşyürek Ankara'dan selamlar. Abdurrahman Uzun iyi yayınlar. İstanbul'dan selamlar memleketime demiş. Tosya'dan da İstanbul'a selamlar Abdurrahman Bey. Efendim, yayınıma katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Mustafa Yaşar selamlar, saygılar. Sabah sabah bu türkü de iyi geldi demiş. Ee, ne güzel Mustafa Bey. Güne inşallah güzel başladınız. Yaşar Tel- Çeltikçi hayırlı sabahlar diliyorum herkese demiş. Çok teşekkür ediyorum yayınıma katıldığınız için, bana destek verdiğiniz için. Lütfen bu Tosya yayınlarımızı, canlı yayınlarımızı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Herkese selam ve saygılarımı sunuyorum efendim. Allah'a emanet olunuz diyorum. Sağlıklı ve hoş kalın diyorum. Aziz Gür, Sergül Çırak Alanya'dan selamlar demiş. Ne güzel. Nihat Zorba Ankara'dan selamlar. Şakir Günay Güney iyi yayınlar demiş. Herkesten Allah razı olsun diyorum. Sağlık, mutluluk hep sizinle olsun diyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olunuz diyorum. Hoşça kalınız. Şakir Güney Sakarya'dan selamlar. Erol İpek Japonya'dan selamlar. Sakarya'dan selamlar. Devam ediyor. İnanın kapatmak gelmiyor böyle sevgili izleyenler yazdıkça e, hasret gideriyoruz. Herkese selam ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyoruz Recep Bey. Recep söylemiş. İyi yayınlar dilemiş. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalınız.